Eee, Ben kendi adaylarıyla seçime girmelerini daha doğru buluyorum açıkçası. Eee, Çünkü her siyasi partinin, her siyasi kuruluşun eee, yönetim ve düşünce biçimi farklı ve kendi adaylarıyla bu seçime girmelerin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ki zaten eee, iki bin yirmi üç genel seçiminde de eee, bir ittifaktan ittifaktan dolayı bir eee, yani neler yaşandığını gördük. Eee, ve aynı zamanda oylar da bölünüyor bir ittifak, ittifak kurulduğu zaman. Eee, Ben bu şekilde seçime girilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Eee, ya iki bin yirmi üç genel seçiminde e, C H P'nin ve Altılı Masa'nın kurduğu ittifaktan dolayı ben oyların bölündüğünü düşünüyorum gördüğüm üzere.
Ya bence bu iyi bir şey. Bence e, önceki seçim dönemlerinde çok ilkesiz ittifaklar oluştu. Bu partilerin yani bence her parti kendi adayıyla, kendi ilkeleri etrafında çıksın. Çünkü bu olmadığı sürece şey yaşanıyor yani her parti kendi e, kendi prensiplerinden, kendi ilkelerinden taviz veriyor. Ve yani siyaset böyle bir şey değil bence. Siyaset bir iddian olur Türkiye'deki e, Türkiye'ye dair. Sen de bunu kanıtlamaya çalışırsın politik alanda. O yüzden bence iyi bir şey. Herkes bence her parti kendi adayıyla çıksın. İttifak olacaksa da ittifaklar belli ilkeler ve prensipler etrafında bir araya gelip var olsunlar. Yanlış demeyeyim de şey yani önceki dönemlerde Millet İttifakı mesela çok ilkesiz boş bir ittifaktı. Hiç yani safi e, iktidara karşı ya tek ortak aynı masada İslamcı oturuyor, işte sosyal demokrat oturuyor, şey oturuyor. Bence bu doğru değil yani. Çünkü ilkesiz, iğrenç bir politik yapı oluyor. Bence iki bin yirmi üç genel seçimlerde de görebiliyoruz bunun işe yaramadığını. Taviz vere vere yani bence kötü bir şey böyle bir ittifak. Bence ideolojik kalabalık kötü bir şey. Bence ittifak olacaksa herkes masada aynı çizgide olsun. Benzer şeyler söylesin. Ha bu konu şu konuda farklılaşabilirler de. Bence çoğunlukla aynı çizgide olmaları gerekiyor. Yoksa anlamı ne yani?
Çok.